Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin sizlerle birlikte kum boyama yapıyoruz.
Bugün evet kum boyaması yarışması yapıyoruz değil mi Ecrin?
Evet.
Kim daha güzel boyayacak bakalım kumdan resimlerini.
Evet.
Biz kız resmi seçtik. Hadi bakalım başlayalım mı?
Evet.
üç, iki, bir, başla.
İki, başla.
Ben önce bunlarımı kesmekle başlayacağım.
Ben de.
Çok güzel turuncu, yeşil.
Ben de. Hmm.
Tamam anneciğim, beyaz. İstersen benim kestiklerimi alabilirsin.
Yok ben.
Mor. Tam bu ortalardan kes ki.
Hı hı.
Bak bu ortalarda şeyleri var.
Tamam. Şöyle mi?
Vakumlanmış yerleri var. Dökülmesin kestiğinde. Senin kendi makasın nerede?
Hı, anne.
Kendi makasını da getirebilirsin. Arkadaşlar böyle örnek boyaması çıkıyor. İsterseniz bu renge boyarsınız, isterseniz farklı renge boyarsınız. Ben farklı renklerine boyayacağım. Hadi bakalım kiminki daha güzel olacak. Evet Ecrin, karar verdin mi? Saçını sarı yapacağım. Evet ben de. Şapka, ben turuncuyu çok severim ve turuncu renge boyayacağım ben şapkasını. Şöyle kürdan yardımıyla çıkarıyoruz. Değil mi Ecrin?
Hı hı.
Böyle çok güzel bir şekilde çıkıyor. Evet. Ben şapkayı bitirmek üzereyim, çıkarma işlemini. Böyle.
Ben şapkayı pembe yapacağım.
Tamam. Ben şapkamın detaylarını çıkardım.
Şapkalı. Anne, ben de bakabilir miyim detaylarına?
Burada.
Tamam. Bakacağım sadece.
Ben turuncuya boyayacağım. Ecrin çok güzel olacak.
Anne, ben iğneyle yapacağım.
Neden?
Bir dakika arkadaşlar.
Böyle yavaş yavaş döküyoruz. Üzerine
Yedire. Yedirerek.
yedirerek mi dökeceğiz? Belki başka renklerde kullanırız diye böyle bastırıyoruz. Ecrin dediği gibi kumları yapışkanlara yapıştırım, yap, yapıştırmasını sağlıyoruz yapışkanları. Kumların yapışmasını sağlıyoruz, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Şöyle yapışkanlara kumlarım yapıştı. Bakın, turuncu yaptım. Saçını sarı yapacağım. Ee, şuna karar veremedim. Bunu büyük bir ihtimal mor yaparım. Turuncuyla morun uyumunu çok seviyorum çünkü. Çiçeği mor yapalım. Yardımcı olayım mı? Çıkaralım birlikte.
Yok, ben iğneyle çıkarabiliyorum. Sen de istersen kolay oluyorsa. Çok kolay oluyor.
Evet arkadaşlar, çok zevkli, çok güzel
Anne şurası şapkası mı?
bir etkinlik oluyor. Neresi?
Şurası.
Evet, orası şapkası anneciğim. Doğru. Şurası da şapkası. Evet. Bakın bu şekilde çıkardım. Şimdi morları döküyorum yavaş yavaş. Diğer renge çok kar- karışmasını istemediğim için dikkatli döküyoruz. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Ve elimizle ovmaya başlıyoruz. Yediriyoruz tamamen kağıda, yapışkanlara yapışmasını sağlıyoruz.
Ben yaptım şimdi pembe.
Evet. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ben kıyafetini çıkarıyorum. Onu boyayacağım kıyafetine.
Anne nereye döküyorsun
Neyi anneciğim?
bunları?
Masaya bu kenara dökebilirsin. Hepsini dökmeseydin keşke.
Yok. Benim şapka birazcık büyük.
Benim buraya dökebilirsin. Ben pembe boyayacağım çünkü.
Tamam.
Boşa gitmesin.
Bence de. Ben şunu yapayım. Bakın aynı benim gibi arkadaşlar yapın.
Hmm, rengi çok güzel oldu Ecrin. Buraya dök, göster şapkasını.
Dur.
Anneciğim. Biraz hızlı davranman gerekiyor biliyorsun. Hı.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi ben neyini yapsam şurasını yapacağım. Orayı mor yapacağım. Annem gibi yapmayacağım arkadaşlar. Öyle tek renk olmuyor arkadaşlar. Bence güzel olmuyor.
Evet, herkesin zevki farklıdır. O yüzden tabii ki de saygı duyuyorum sana.
Anne dökeyim birazcık da.
Ama ben çok karışık renkleri sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Evet, sen seviyorsun. Ben...
Çünkü çok boyama yapıyorum.
Hı hı. Çok güzel bir bebek oldu. Şöyle kalanları da yapışmalar olsun. Bakın, gördünüz mü? Çok tatlı. Güzel bir bebek oluşmaya başladı.
Nedenmiş benimki de.
Evet, seninki de güzel aşkım. Çok tatlı.
Biz bu kum oyununu Ecrin dört yaşındayken çekmiştik. dört yaşındaki ha-, hali de sayfamızda mevcut Ecrin'in. Değil mi anneciğim?
Evet.
O zamanlar çok minnak bir güz-, güzel mi güzel? Şimdi de çok güzelsin. Bebektin anneciğim.
Hı hı.
Şimdi bence bunu da mor yapalım değil mi? Çok karışık renk sevmiyorum.
Hep mor yaptın ama.
İşte ben çok karışık renkler sevmediğim için. Evet, ben sade bir bebek olsun istedim.
O da senin odana asacağız.
Tamam. Herkes kendi odasına asacak resimlerini. Uzun süredir dediğim gibi üç yıldır yapmıyorduk bu kum boyamasını. İyi oldu bizim için de. Saçlarını sarıya boyuyorum. Sen ne rengi boyuyorsun?
Sarıya.
Sen de mi sarıya? Hmm, renk uyumun harika. Senin resmi ve renklere yeteneğin var Ecrin'cim.
Hı hı. Arkadaşlar bakın.
Ay çok güzel olmuş. Sanki Ecrin'inki benimkinden güzel mi oluyor arkadaşlar sizce? Bence de. Ecrin'in daha güzel oluyor.
Ten rengi yoksa beyaz yapacağım yüzünü.
Evet evet.
Ben acaba elbisesini mor rengi yapacağım. Uzun zamandır yapmıyorduk.
Hı hı, evet, uzun süredir yapmıyorduk anneciğim.
Arkadaşlar bir kere ben yapmıştım ama videosuzdu. Değil mi anne?
Evet anneciğim öyleydi. Şimdi ne rengi boyuyorsun?
Mor.
Mor.
Bence güzel boyum.
Güzel ve zevkli, renkleri de çok güzel oluyor.
Anne ben burayı da boyayacağım.
Çok seviyorum yani.
Anne şuralardan alıp böyle boyayalım ne dersin?
Nelere?
Şunları. Ne dersin?
Bakarız ona.
Ben...
Benim bitti bebeğim.
Evet.
Aa, gözünü çıkardım arkadaşlar. Bebeğin gözünü çıkardım. <laughs> Yapıştırdım. Evet. Benim bebeğim bitti. Arkadaşlar benim bebeğim bu şekilde. Ben biraz sade renkler tercih ettim. Ecrin bebeği devam ediyor. Yardım etmemi ister misin?
Yok.
Bence açmaya yardım edeyim, daha hızlı olur.
Olur.
Bana doğru getirir misin?
Hı hı.
Sen e, şeyi aç.
Ne? Moru.
Kumunu aç. Elbisesini farklı, eteğini farklı mı boyayacaksın?
Mor yapacağım.
İkisini de.
Hı hı.
Elbisesini açmıyorum o zaman.
Bence açma.
Tamam, sen onu yap.
Açmamışım ki ben bunu. Anne ben bunu
Ver, bana ver. Bak burada bende açık var. Bunu kullana dur. Şeyi bana ver.
makasını
Makası bana verir misin? Hı. Dağınık sür ki dağınık dök böyle. Her yerine dökülsün. Bence bu oyunu sen kazanacak gibisin. Çünkü senin bebeğin renkleri daha güzel oldu. Değil mi?
hı hı. Yetmedi mor.
Dur, yeter o. Ben dağıtabilirim. Gördün mü? Dur. Müsaade et bana.
Şuraları pembe yapacağım. Aa, pembe yok ama mavi yaparım. Turuncu yapayım mı?
Yok, bence gerek yok.
Hayır. Öyle boş kalmasını istemiyorum. Birazcık da turuncu yapayım. Benim kazanmamam için yapıyorsun. Birazcık da turuncu.
Saçını sarıya demiştin değil mi?
Hı hı.
Senin için saçını da açıyorum hızlıca.
Birazcık gölgelendir.
Evet. Saçı da bitiyor kızımın.
Arkadaşlar böyle elbiseler gördünüz mü? Bence var. Değil mi anne?
Hı hı. Açtım anneciğim.
Tamam.
Ve sarı saçı tekrar bu bebeğimde boyuyoruz.
Benim de vardı.
Hı hı.
Anne dökeyim mi?
Dök.
İki, üç.
Göster arkadaşlarına.
Bakın.
Çok da güzel olmuş rengarenk.
Şöyle arattırmak istedim.
Peki üzerine ne renk yapacaksın?
Hmm, onu da mavi.
Mavi. Hadi ben hızlıca açayım. Sen de dök. Al anneciğim.
Dur bir dakika anne.
Al, ben açtım senin için. Al. Çok döküyorsun. Tek bir yere döktüğün için yetmiyor. Gezdirir misin elindeki maviyi?
Hı hı.
Gezdir.
Ben boşum.
Bak şöyle. Heh. Böyle böyle nokta nokta dökersen çok güzel bir şekilde dağılmış olacak.
Neden bana sormayı hep yapmıyorsun?
Pardon anneciğim. Ama bura turuncu dedin ya, ben de turuncuya boyamışsın. O yüzden turuncuya boyadım. Evet, oradaki çiçeğini ne renge boyayacaksın? Yeşile mi?
Nerede mavi su var?
Anneciğim mavin var. Bak. Boya. Gördün mü? Gayet de yeterli oldu. Yeşile mi boyayacaksın oradaki?
Ne?
Kırmızıya mı boyayalım? Şurayı. Bu çiçeği.
Kırmızı.
Tam kırmızını aç o zaman. Heh. Dur bir saniye. Açamadım, açamadım, açamadım.
Bu gül anne.
Efendim?
Gül. Gül bu.
Gül mü?
Hı hı.
Hmm, kızın eteğine gül kondurmuşlar.
Sen neden kırmızı yapmadın?
Ben mi? Ben e, kafasındaki tacıyla aynı olsun istedim o yüzden. Anladın mı?
Hı hı.
Hı. Vay, Ecrin'in gerçekten renkleri çok güzel oldu.
Anne şunu yapar mısın? Ben onu bir şey
Ellerini mi açıyorsun?
Hı hı.
Biz bence onları boyamayalım.
Neden? Hayır.
Ne rengi boyayacağız ki ellerini?
Beyaz.
Hmm, doğru. Ben boyamadım, sen bilirsin. Bana kürdan verir misin? Aç hadi.
Benimki daha güzel oldu.
Evet. Bence bu oyunu sen kazandın. Çünkü renklerin çok güzel oldu. Benim biraz soluk oldu sanki, değil mi?
Bence de.
Açtım beyaz anne.
Bak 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 bak. Beyazı mı? Ver şeyi.
Ne? Senin beyazı mı?
Makası verir misin? Al beyazını dök. O beyazı da bana ver.
Tamam. Sen de bu kadar olacak.
Tamam. Şöyle parça parça dökersen her yerine gelmiş olur. Gördün mü? Kaldıysa benimkilere de dökelim. Hadi bakalım. Hazır mısın? Arkadaşlara gösterelim. Hadi. Kaldır. Evet arkadaşlar. Bu benim resmim.
Bu da benim.
Bu da Ecrin'in resmi. Bence Ecrin kazandı bu oyunu. Ecrin'in resmi daha güzel oldu. Çak. Tebrik ederim. Aa, çak hadi.
<laughs> Anne ben şurasını da boyayacağım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Sayfamıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.